Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz uzman klinik psikolog Sayın Selin Uçar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle Selin Uçar'ı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Haliç Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Okulumda birçok projede, seminerde görev aldım. Çok kıymetli hocalarımla çalıştım. Amerikan Hastanesi, Balıklı Rum Hastanesi gibi kurumlarda stajlarımı tamamladım. Sonrasında mezun olduktan sonra direkt olarak iş hayatına atılmak istedim. Ve klinik, psikolojik danışmanlık merkezi, kolejler gibi özel kurumlarda çalıştım. Hemen ardından ben klinik psikoloji okuyayım dedim ve Kent Üniversitesi Klinik Psikoloji Bölümüne kayıt oldum. Şu anda da Avrupa ve Anadolu yakasında özel iki klinikte danışanlarımı görmekteyim. Aynı zamanda online bir dergide yazı yazmaktayım.
Evet. Psikolog olmaya karar verme nedenlerinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki öncelikle psikolog olmak benim için büyük bir tutku. 13 yaşında Dostoyevski Suç ve Ceza romanını okuyarak başladım.
<laughs> Aman yarabbim.
<chuckles> Bu karara verdim. Evet, yani oradaki ruh çözümlemeleri, insanları gözlemlemek beni bu mesleğe itti. Ve sonrasında şu an danışanlarımla birlikteyken onların yaşamına dokunmak, onlardan geri bildirim almak beni gerçekten çok memnun ediyor. Ve her gün iyi ki bu mesleği yapıyorum diyorum.
Ne kadar güzel. Pandemi sürecinde elbette ki psikoloğa duyulan ihtiyaç arttı.
Hı hı.
Ben kendi adıma konuşayım. Gerçekten de psikoloğa gitmezsem eğer kendimi çok ama çok rahatsız hissediyorum şu an.
Hı hı.
Sizce insanlar neden psikoloğa gitmeli?
Hı hı. Sizin de söylediğiniz gibi pandemi döneminde daha fazla evde kalmaya başladık ve çokça sorgulamalar başladı. Acaba hiç evden çıkabilecek miyim? Acaba ilişkilerim nasıl gidecek? Tabii ki evde olduğumuz için çatışmalar da bir miktar arttı.
Hı hı.
Bu boşanmalara da yansıdı bu dönemde. Daha önce hiçbir uyaran dediğim şey belirleyici olmasa bile bu dönemde aslında insanların geçmişten gelen düşünceleri tekrar su yüzüne çıkmaya başladı ve tetiklenmiş oldu aslında. Kaygılarımız, depresif durumlarımız tetiklenmiş oldu. Ve bu durumda da kendimizi bir aslında çıkmazda, kısır döngünde hissettik. Bu kısır döngülerin biraz olsun kırılması, insanların yaşam kalitesinin artması, bireylerin bir terapist, bir uzman yardımıyla kendilerini keşfetme sürecinin başlaması için aslında terapi gerekli bir hale geldi.
Evet, kesinlikle kabul ediyorum. Çünkü dışarıda bir tehdit söz konusu.
Hı hı.
Bizim tarafımıza geçtiğinizde belirsizlik, ekonomik kaygılar, sağlık üzerine bir kaygı, Ve tanımadığımız, bilmediğimiz bir tehdit, çok ama çok farklı duygular içerisinde kaldık.
Evet.
Ne yapacağımızı bilemedik, şaşırdık.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Evet tamam, tüm dünya bunu aynı anda yaşıyor ama bireysel olarak içimize dönüp baktığımızda bence çok kişi benim gibi hissetmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi kaygı düşünceleri bu dönemde arttı.
Hı hı.
Hakikaten arttı. Nasıl yaşandı size göre bu dönemde bu düşünceler?
Hı hı. Hı hı. Kaygı kavramını biraz açmak gerekirse dışsal uyaranları anlamlandırmamız ve onlara verdiğimiz tepkilerden oluşuyor aslında. Kimi birey bu dönemde daha çok felaketleştirme senaryoları kurmaya başladı. Ya hiç evden çıkamazsam geleceğe yönelik senaryolar başladı aslında.
Tabii, tabii, tabii.
Ya işimi kaybedersem, ya sevdiklerim hastalanırsa, ya bana bir şey olursa ya da geçmişe yönelik sorgulamalarımız arttı.
Tabii.
Şunu şöyle yapmasaydım, markete gitmeseydim, elimi daha mı çok yıkasaydım, eşimden ayrılmasa mıydım, eşim de evde olurdu, iyi olurdu gibi.
Çok doğru.
Aslında günlük işlevsellik de biraz bozulmaya başladı. Yani eskiden eve geliyorduk, belki 2 dakika elimizi yıkıyorduk ve hijyenin sağlandığını düşünüp bitiriyorduk. Ama şu anda belki günde 15-20 dakika duş almak, el yıkamak başladı. Ve insanlar bu kaygılarını hem duygusal hem fizyolojik hem bilişsel boyutta yaşamaya başladı. Yani bilişsel boyutta hem geçmişe hem geleceğe yönelik düşünceler başladı. Fizyolojik boyuttaysa daha çok terlemeye, titremeye, anksiyete belirtileri göstermeye başladık ve panik atak benzeri semptomlar ortaya çıkmaya başladı. Bu nedenle de insanların yaşam konforu biraz olsun yükseltmek amacıyla hem terapiye ihtiyaç duydular hem de bu kaygı düşüncesiyle baş edebilmek için aslında o bakış açılarını genişletip kısır döngünden çıkmaya ihtiyaç duydular. Kaygı belirtileri bu dönemde gerçekten aslında hani beklenmedik bir olaya karşı verdiğimiz tepki kaygının niteliğiyken bu dönem gerçekten beklenmedik olarak gelişti ve insanlarda neredeyse hani travmatize bir duruma neden oldu bazı kimselerde.
Oldu.
Evet, bazı kimseler kaygı duygusu geldiğinde hani ona konsantre olmayıp geçip gitmesini izlediler, kaygı düşüncesi. Ama bazı kimseler tabii ki daha sorgulamaya başladılar.
Evet, gerçekten de öyle. Peki online terapi yararlı mıdır? Özellikle de bu süreçte başka da bir seçenek yok.
Hı hı, doğru, evet.
Değil mi?
Şöyle anlatayım, online terapi birçok makalede faydalı olarak geçer. Özellikle sosyal fobi, travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, yeme bozukluğu, kaygı bozukluğu gibi alanlarda yararları kanıtlanmış bir terapi çeşidi.
Tabii ki benim yurt dışında danışanlarım da var aldığım. O kişilere de aslında ulaşmak bu anlamda biraz daha kolaylaştı. Daha az masraflı oluşu, daha çok herkesi kapsayışı ile birlikte online terapi yararlı bir hal almış oldu. Tabii terapide etik ilkelere dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi danışanı önceden bilgilendirmek. Yani terapi nedir, süreç nasıl işler? Bu konuda bir form vererek aslında bu terapiye bilgili hale geldiklerinde daha da kolay süreç işlemiş oluyor.
Evet. Bize çalışma alanlarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ben öncelikle çok uzun yıllar çocuklarla ve ergenlerle çalıştım okullarda. Bu nedenle gelişim testleri yapıyorum, zeka testleri uyguluyorum. Onun dışında oyun terapisi yapıyorum çocuklara. Ergenlere duygusal zorluklar, sınav kaygısı, okulda yaşadığı problemler, ilişki problemleri gibi konularda çalışıyorum. Onun dışında çift ve cinsel terapi çalışıyorum çiftlerle. Bireysel terapide ise sosyal fobi, kaygı, anksiyete, depresyon, obsesif kompulsif bozukluk, yas, travma sonrası stres bozukluğu gibi, bir de eksen 2 dediğimiz narsistik kişilik özelliği, borderline, histrionik kişiliklerle de çalışıyorum.
Hımm.
O şekilde çalışma alanlarım var. <chuckles>
İlginç vakalarla karşılaşıyorsunuzdur, değil mi?
Evet, tabii ki. <chuckles>
Özellikle son söylemiş olduğunuz ama var, var, var.
Hı hı.
Hayatımız içerisinde, yani yaşantılarımız içerisinde var, o tür insanlar da var.
Hı hı.
Ama tabii ki onlar bunun bir bozukluk olduğunu kabullenmemekle birlikte umarım artık bir şekilde size danışıyorlardır, geliyorlardır.
Hı hı. Zaten bir özellik dediğimiz kısım var, bir bozukluk dediğimiz kısım var. Özellik herkeste olan şeyler bu rahatsızlıklarda. Hani işlevsellik bozulduğunda bozukluk demeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ama özellik herkeste var gerçekten.
Tabii.
<chuckles> <laughs>
Mesela benim tabii dememden. <laughs> Peki gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz projeleriniz var mı?
Evet, öncelikle ben bir ruh sağlığı derneği kurmak istiyorum. İçerisinde ailelere ve çocuklara yönelik seminerler olacak. Onun dışında psikoloji öğrencilerine yönelik etkinlikler olacak. Görüşmeler yapılacak orada. Ve sokak hayvanlarını düşünerek barınaklarla ortak bir anlaşma içine girmek istiyorum. Çünkü artık onların da psikolojileri olduğu bilinen bir gerçek. <chuckles> Bu alanlara yönelik çalışmalar yapmak istiyorum. Bir de ben yazılar yazıyorum, yani tablolar yorumluyorum. Bir dergi çıkarmak istiyorum. Edebiyat, psikoloji alanını birlikte kapsayacak. Bu şekilde projelerim var.
Çok çok güzel. Peki, sizce o derneği kurmanın zamanı mı, tam zamanı mı?
Şu anda tam zamanı değil aslında ama online olarak da hani yazılar yayınlanıp bir arada toplanabiliyor ve hani çeşitli anlaşmalar sürebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru zamanı beklemek önemli ama o zaman gelene kadar birikim yapmak da bu dönemde gerekiyor.
Gerekiyor diyorsunuz.
Peki öğrencilerden, alanınızdaki öğrencilerden gelen en fazla sorulan sorulardan biri de alanında yetkin bir psikolog nasıl olunur?
Hı hı. Hı hı. Bu çok güzel bir soru. Aslında iki aşamalı cevaplayabilirim bunu. Bir tanesi kesinlikle entelektüel yeterlilik. Yani danışanlarla sadece somut değil, daha varoluşsal konular da konuşuyoruz. Anlam, yaşam, izolasyon gibi. Ve bu konular için de ben okuldaki dönemimde sadece bir hafta eve kapanıp kitap okuduğumu biliyorum. Evet, ve hani sadece psikoloji değil, felsefe, etimoloji, mitoloji, edebiyat, sinema gibi alanları da biraz olsun hakim olmak gerekiyor ki çünkü her danışan farklı geliyor size, farklı metaforlar kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesleki yetkinlik bu anlamda çok önemli. İkincisi de tabii ki bir psikoloğun anlayışlı, iletişim yeteneği güçlü, kendi potansiyelinin en üstüne çıkabilmiş olması gerekiyor. Aslında kendini gerçekleştirme dediğimiz Maslow piramidindeki o üst basamağa biraz yakınlaşması gerekiyor. Çünkü gerçekten önemli terapide iki alanda.
Evet, gerçekten de öyle. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <chuckles>
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, uzman klinik psikolog Sayın Selin Uçar konuğumuz oldu. Hoşça kalın.